Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle Mini Games olan Herobrine Chamber oynuyoruz. Tamam. Şimdi başlayalım. Şimdi e, anlatayım ben size. E, amaç burada şey, Herobrine'a Allahu Ekber. Ah be. <laughs> Abi ya. Abi dur. Ha lan ben, ben öldüm, neyin kafasını? Ee, işte Herobrine'e itaat edeceğiz. Onun verdiği görevleri yapacağız. Şimdi abi bu çok güzel. Hop. Lan ne oluyor? Ha, ben ölmedim. Koş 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 koş. Abi, abi fazla kişi olmadığından dolayı az böyle idare ediyoruz. iki üç el çekerim. Oh, son anda. Hmm, ne? O Akwood. Hangisi kardeş? Bu mu? Evet, adamsın sen. Senden kopya çekeyim. Aa! Abi böyle değişik seriler çekiyorum çünkü e, artık gitgide şey bitiyor ama biz devam edeceğiz. Ay abi ucundaydım yani, çok şanslıyım. Abi ah! Çekil. Ah. Hah abi. Gusül, gusüllü olmanın faydaları. Def, defol. Defol ol. Haydi. Şimdi bir dakika. Ta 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 ta. Burası Bağcılar la. Burası ba. Ölmedim değil mi? Hani ölmemiş. Bunu öldür. Hop. Hop. Bu kaldı. Bir dakika kardeş. Bak şimdi. Hop. Oh yeah. Şu an birinciyim abi. Süper. Şu an dur bir dakika. Şöyle yapacağız. Şöyle. Yani bu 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 bir pro taktiği. Heh, tamam. Şimdi burası Bağcılar, burası Bağcılar, burası. Burası. Ah, öldüm abi. Ben birinci benim, yani fark eden bir şey yok. Çünkü çok proyuz. İlham verdiniz bana. Çık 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 çık. Allah hadi alın. Abi ben olmasam bunlar ne yapacak? E. Oy. Bunlar demek ki gusül ama onların çoğu yabancı şimdi, nasıl yani, bunlarda gusül yok. Böyle bir şey var yani. Hı. Allah. Aa bu değişmiş. Defol, defol. Ben mi yaptım? Kim yaptı? Allah be. Neyse. Hop. Şöyle F bir yapınca kötü oluyor. O yüzden biz böyle yapalım. Hop. Örsler. Orada Hexit gelebilir. Abi ben. Aa. Neyse. Birinciyiz hala. Sıkıntı yok. Tamam Raki. Konsantre.
Hepsini ben öldürdüm. Ne diyor? Jungle bu. Jungle bu değil mi? Ya adamsın sen. Kopya her zaman iyidir. Ee, Allah. Ya. Neyse. Biz birinciyiz diyecektim. Abi bununla hiç iyi değilim ve bug oldu. Abi şu Apple Monster düştü mü? Şimdi benim birinci olmam lazım. Helal. Kim ona? Tamam. Lava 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 lava. Ee, jump in lava diyor oğlum. Heh, şimdi şuraya atmamız lazım. Hop. Hmm, bir de tarif diyor. Yaptık mı biz şimdi? Oğlum yapsana. Ha. Of. İmdat. İmdat. Ha, aşağıda. Cum cum. Allahu Ekber. Adam lag ya. Adam felaket lag. Gel bakayım bebeğim. Allah. Ya a- <clears throat> bir el yeter bize. Elveda hayat. Elveda. Heh. Bu jungle. Jungle. Heh. Sizin İngilizceniz iyi oğlum. Çünkü yabancısınız yani. Bir zahmet yap. Ha, bu anam. Aa, şu, şu çok kötü ya. Allah. Abi burada çoğunlukla bak işte görüyor musun? Bug'dan düşüyor. Bug oluyor. Yer yüklemiyor. O yüzden düşüyor. Ya ben ya abi şaka gibi ya. Eh. Hadi düş. Sen gusüllü müsün ya? Yabancı değilsin sen büyük ihtimalle. Gusüllüsün. E. <laughs> Gözüme tamam. Yürü. Report. Surprise. Ha, değil mi bu? Ben de biliyorum da sizi kandırıyorum. Ha, bak, biliyordum oğlum ben. Aa, on sekiz puan yapmışım ya. Uzun zaman sonra ilk kez oynuyorum ben bunu. Heh, ya abi bak şimdi. Sadece prolog.
Bunu o zaman boşluğa basma. Heh. Ee, beyaz ha. Beyazın üstünde beyaz abi. Orada bir işe format attım. Allah hadi. Abi. Abi gusüllü. Hmm. Neyse. Tamam. <coughs> Bitti. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Diğer videolara kadar kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Böyle serilerin devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.